Beren Saat'in eski sevgilisi Kerem Bürsin, Alper Kul, Yalın.
Yalın.
Bence Yalın Beren Hanım'a platonik aşıktı. Ama eski sevgilisi Alper Kul.
Ne alaka be?
Bergüzar Hanım eski sevgilisi kim?
Kenan'dır bence.
Ke- Kenan'a yakıştırdın.
Evet.
Bilmiyorsun ama ona yakıştırdınız.
Bilmiyorum ama o yakışıyor bence.
Evet, dizileri falan da vardı.
Tan Sağtürk olduğunu düşünüyorum. Tan Sağtürk'müş gerçekten. Bir zamanların prime balerini.
Alaka.
Baleti.
Balet doğru.
Bez Bebek'teki adam balerin miymiş? Bilmiyordum ben bunu.
He.
Hande Erçel eski sevgilisi kim?
Tolga Sarıtaş, çünkü onların dizileri vardı ve ben çok yakıştırıyordum onları birbirlerine.
Ve bu yüzden eski sevgili olabileceklerini düşündün.
Bakayım.
Evet, çekim, çekimi hissetmiştim.
Burak Serdar Şanal, Cansu Dere eski sevgilisi kim?
Aa. Kim ya? Teoman? Yok. Nejat İşler'dir bence.
Sence kimdi?
Ya şimdi bence Barış Falay, ben hep aynı dizi aynı <laughs> dizi diyorum ama bunlar sevgili oluyorlar aynı dizide oynayıp oynayıp.
Aa evet. Bak Nejat İşler iki serserilik yapıp tavlamış Cansu Dere'yi.
Cevap Nejat İşler.
Ben ilişki adamı değilim falan diyor.
Bad boy. <laughs> Ben bağlanmaktan korkuyorum.
Deyip tavlamış mıdır?
Ya.
Bitti.
<laughs>